Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Scrikss markasının 50. yıla özel anı kalem olarak ürettiği Scrikss Heritage dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz özel tasarım bir kutuda geliyor. Kutumuzu açıyoruz. Şöyle çekmeceli bölümünü de açalım. Kalemimizin çekmeceli bölümünden kalemimizde kullanmak üzere iki kutu universal kartuş çıkıyor. Şöyle kılıfımızı da çıkartalım. Yine kalemimizin çekmeceli bölümünden kalemin tasarımını ve özelliklerini anlatan bir kitapçık çıkıyor. Şöyle sizlere gösteriyorum. Aynı zamanda mürekkep dolum işlemi görselli olarak anlatılmış. Kalemimiz 2016 Design Türkiye Endüstriyel Tasarım Ödülleri'nde Üstün Tasarım Ödülü almış. Kalemimiz endüstriyel tasarımcı Kunter Şekercioğlu tarafından tasarlanmış. Kalemimizin tasarımında Scrikss'in 1964 yılında üretime başladığı İstanbul şehrinden ve İstanbul'u çevreleyen su kemerlerinden ilham alınmış. Kalemimiz siyah lake gövde üzerine 23 karat kullanılan altın rengi çizgi desenler su kemerlerini anlatıyor. 23 karat altın kaplama kullanılan klipsimizin üzeri markanın amblemiyle süslenmiş. Vidalı kapak sistemi kullanılan kalemimizde kalemimizi açıyoruz. Kalemimizin ucu rodyum kaplama, iridyum noktalı paslanmaz çelik uç kullanılmış. Kalemimiz piston ve kartuş ile kullanılabiliyor. Kalemimizin gövdesini açıyoruz. Şöyle kalemimizin gövdesini açtık. Kalemimizin gövdesinin içinden bir de piston çıkıyor. Pistonumuzu şöyle çıkartalım ve takma işlemini şöyle göstermiş olalım. Mürekkep çekme işlemine geçerken de piston milimizi aşağıya alıyoruz. Kalemimizin ucunu belli bir seviyeye kadar şişe mürekkebimize daldırıp pistonumuzu çevirerek şişeden mürekkebi çekiyoruz. Ve kalemimiz mürekkep dolumu tamamlanmış oluyor. Daha sonra gövdemizi takıyoruz.
Şöyle vidalayalım gövdemizi. Kalemimiz yazıma hazır hale geliyor. Kalem severler, bu videoda sizlere Scrikss Heritage siyah altın rengi dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.